Videoma hoş geldiniz. Oğlum.
Doktoruma uğrayacaktım da.
E, şşt, Eymen, Eymen, Eymen.
Aslında gelmişken çok isterdim.
Bulut, Bulut.
Yani sorularınız varsa cevaplandırmak.
Şşt. Bulut gel gel. Bekle, yanınıza ışınlanıyorum ha.
Çünkü bir sorun gelmiş.
Şşt, yanınıza ışınlanıyorum.
Ben de tam bir hazırlık yapıyordum müfettişler gelmiş ama biraz tahmin erken gelmiş tabii.
Lan bana.
Evet. O zaman e, Bahar sen Faruk Bey'le ilgilenirsin, ben müsaadenizle çıkıyorum, olur mu?
Şşt, be.
Tabii hocam.
Bugün sizin için insanlık davası var. Ayak altında dolaşmamı istediğinizden emin misiniz?
Yok, bizim çekinecek hiçbir şeyimiz yok. Müsaadenizle. Ee, biz çıkalım isterseniz.
Şşt, şşt, kanka sana gö- görüş e, görüş şeyini verdim ha. Artık görebiliyorsun. Oğlum bende de yemek yok ki.
Bir yemek, bir soda su falan istemiyorum.
Şşt, al bunu al bunu al. Al bunu al.
Var tabii. Hemen listeye hemen. Hı hı.
Yani yok, merak etmeyin, biraz midem
O gençler bu nasıl şşt, kanka bu nasıl maden ya?
Branş?
Benim, e, ben asistan doktorum, kadın doğum.
Asistan.
Tamam.
Yani profesörler doçent gibi bir şey.
Şşt, e, bak kanka şşt, e, Eymen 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 Ey, Eymen ölürsen kanka e, görüş etkisi gidiyor, haberin olsun.
Bu yaşta asistan pek
Buğra sana da vereyim hemen.
Evet var bir, evet, bir haber olmuştu zaten bir ara.
Haber. Aa, evet, evet, evet hatırladım. Siz şu hanımefendisiniz. Hani sonra da ciğer ciğer miğer işlerine girmiştiniz.
Ha e, e, şşt, Bulut sana da vereceğim kanka, bekle.
Evet, meşhur öyle bir. Ee, müsaadenizle.
Bulut sana da veriyorum kanka, bekle. Ha, şşt, kanka kanka şşt, kanka bak ölenler bunu söyleyeyim. Şşt, ölenler görüş etkisini kaybediyor. Oğlum ben şş, kanka şş, kanka ben herkese görüş etkisi verdim, haberiniz olsun. Şş, kanka ben herkese o şş, kanka Kanka ben şş, kanka size görüş yet Şşt. Kanka size görüş yetkisi verdim, haberiniz olsun ya. Şşt. Demek demek de zor. Oha, ben buradan nasıl atlayacağım?
Sen göreceksin. Ne yapacak?
Bekle.
Gelecek.
İşte günün en sevdiğim anı.
Ya kazmam yok ya.
Kahve saatim değil. Nereden anladın burada olduğumu? E artık kafamdakileri duyabiliyorum. Onları takip ede ede.
At, ya hayır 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 ya.
Kafanızdaki görüntüler beraberken tutuyor değil mi?
Oğlum lan ha.
Hı hı. Kafamdaki diğer
Aa şey yapabilirim lan.
iç sesimizi
Aa elitram var değil mi benim?
ama sezgilerimizi asla.
Yok ya, ne elitrası kardeş. Buradan T P. Ee, Steve sana ışınlanıyorum.
Sizden hastanemizin
Şş, kanka ben, kanka ben, kanka ben ayrımcılık yapmıyorum. Bak yapmayayım.
servisimizde. Ee, yani bütün hazırlıklar tamamlandığında
Kanka benim bir tane kanka kanka benim şey, e, telefonun şarjı bitecek.
Ara mı? Ve hastanenizi pazarlamayı istiyorum.
Evet, gidebilirsin.
Hayır, ben pazarlamıyorum. Yetkinliğinizi... Yetkinliğiniz kara para aklamayı engellemiyor ama. Hayır, ben hikayenin üzerinden bakıyorsunuz, bakıyorsunuz ama
Şş, kanka benim şarjım iki, haberiniz olsun, kapanabilir. Telefon konuşamam.
Bana mesela. Bilemiyorum çünkü görüntü
Kedicik de geldi. Ya Eymen görmen lazım. Bizim kedi öyle bir tatlı ki.
Ee, nasıl mideniz daha iyi?
Bizim kedi öyle bir tatlı ki.
Birkaç tetkik yaptıralım çünkü böyle küçücük görünen ağrılar çok büyük başınıza
Ya e, sokak kedisi ama tekir yani.
Geçer biraz.
Onu aldık ama.
Hastaneye yatıracaksınız beni.
Ay, ay.
Yok bir şey. Tecrübeyle sabit öğreniyoruz diyelim.
Sen bozdun mu parayı?
Ee, bitti herhalde.
Evet. Ha, tamam.
Teşekkür ederim.
Yarın getirirsin. Evet, evet.
Rica ederim.
Yok yani, yani getirirsin.
Öleceğim oğlum ben biraz daha atlaya atlaya.
Hayır anne ya, ben öteye söylüyorum ona.
Oğlum burada nasıl gidiyorsunuz ha?
Ay bir de bakır mısın ya?
Bak burada yol varmış.
Bir de hayvan.
Oynuyor valla oynuyor.
Bak söylüyorum bu ona, niye söylüyorum ona?
<gasps>
Şey sen yersin.
Bekle bekle bekle. Lan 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 tamam, vurma vurma, canım iki canım iki canım iki, bekle bekle. Bekle canım iki, bekle canım iki, bekle, kırayım bunu. Kanka bunu kırsana, bunu kır, bunu kır.
İyiyim.
Aşağıdakini de kır.
Zaten değil mi?
Oh tamam, hadi eyvallah.
Faruk Bey.
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
De ben niye iniyorum? Ben niye iniyorum?
İyiyim, ne yapayım, oturuyorum.
Ya.
Bir dolapta bir şeyler var ya.
Şükür görüş şeyi var ya.
Yemek ne yiyorsun gel.
Öyle basa basa şartları acele etmeyin.
Ne?
Hayır lan.
Ne oldu?
İyi ki görüş şeyim açık ya.
Kim?
Yoksa Allah'ım.
Oo. Nasıl?
Yok yok kimse yok.
Oo.
Hı hı.
Merdiven kullansaydık iyiydi hasar.
Oğlum şarjım iki lan.
Ege, Ege.
Oo, geçmiş olsun.
Tuvalete bak bakayım kimse var mı?
A F K'yım, bekleyin canım.
Ege tuvalete bak bakayım kimse var mı?
A F K'yım.
Yok yok.
Hı, tamam geçmiş olsun ya.
Ne oldu?
Oğlum geçmiş olsun diyorum ya.
Yok.
Deniz baksana. Deniz.
Bir şey.
Deniz. Hadi.
İyi mi kötü mü şu an?
Oo, kanser bile bastım.
Tuvalete var mı birisi Deniz? Bak bakayım.
Sağ olsun.
Ben hemen halledeceğim.
Açık açık bırakmışlar. Unutuyorlar.
Hiç vallahi başımıza gelmiş bir şey değil bugüne kadar.
Var mı? Ha, var mı?
Tamamdır o zaman.
Gidelim mi içeriye?
Şey, B blok yedinci asansörde kaldık biz.
Tamam hadi kendine bak hadi.
Faruk Bey'le beraber.
Ne?
Kaldık oğlum. Ee, teknisyen gönderebilir miyiz sizinle?
Şey arkası batmış.
Abi bunun kablosu nerede ya?
Arkası taşı.
Of geçebilir miyim bir de?
Deniz bak burada geç Deniz.
Allah Allah, hastanede herkes beş G'ye geçti maşallah. Hayırlısıyla şu teftişi atlatalım da bir rahatladık diyeceğim de.
Kim varmış öylece? Olansız kalmıyor ki.
Anne gel ya gel.
Ağzından
Geçebilir miyim?
Bekle bekle bekle.
Ne olmuş?
Murat Bey şöyle buyurun.
Denizciğim bir dakika be.
Dilerseniz cihazınıza da
Kim olmuş anne?
Babam varmış.
bağlanabilirsiniz.
Bak mesela bak bakmıyorsun lazım.
Ekip de yönlendirebilir. Bu arada siz gelmeden önce e, çatıları ben hazırlatmıştım.
Annem geçirmiş herhalde.
Onlar da ortada duruyorlar.
Bunlar. Ha, tamam.
Engin Hocam.
Kim hocam?
Şuraya mı oturayım? Evet.
Murat Bey hoş geldiniz. Hocam. Biliyorsunuz Engin Hocam yeni devralmış hekimliği. Benim dönemimle ilgili sorularınız olursa işleri hızlandıralım diye buradayım.
Çok incesiniz hocam.
Ne demek?
Otur otur. Arkaya yaparlar.
Sigorta prodüksiyon kayıtları ile ilgili geçen ayla bu ay arasında yüzde on yedilik fark var. Bununla ilgili bir açıklamanız var mı?
Elbette acil servis protokolünde yaptığımız bir değişiklikle beraber bazı vakaları e, konsültan branşlara yönlendiriyoruz.
Hastanenin asansör binası arızalı oldu. Acil bir durum olsa, krizi geçirse mesela.
Oğlum beni de alsanıza, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bekle.
Allah korusun.
Ne kadar bilimsel bir yaklaşım.
Geliyorlar. Faruk Bey şimdi geliyor arkadaşlar gelip yardım edecek.
Efendim Bulut. Bir...
Nefes alamıyorum.
Biz Allah'tan iki kişiyiz. İkimize yetecek kadar oksijenimiz var. Sakın panik yapmayın.
Bek. Bulut e, özelden yazsana kanka.
Hastanede öyle mi?
Lan.
Çok güzel, çok güzel. Bravo.
Lan. Lan.
Teftişte işkence Normalde kim bilir neler oluyor bu hastanede.
Özelden yaz istersen.
Sen ne zaman banyo gideceğim?
Vallahi kör ateşi köre denk geldi.
Oğlum. Evet şu an video çıkıyor.
Kim olur ya? Sucuk gibi olur.
Kimse yok mu?
Evet, bugün de seni böyle izleyeceğim diye
Oğlum kasabamız çok iyi.
Ben senin
Oğlum ben zaten buradayım. Ben nasıl T P'liyim seni?
o kadar.
Hocam iyi ki sizi buldum.
Teknisyenleri arıyorum. Hepsi öğle yemeğine çıkmışlar. Kimseye ulaşamıyorum. Sakin ol. Ne oldu ki? Annem asansörde kaldı Faruk Bey'le.
Faruk Bey
Emine haber verdi. Kim?
İlhan var, İlhan.
Bekle.
İlhan varmış. İlhan varmış.
Bir bu eksikti yani bugün.
Evet.
Bir bu yürü,
Niye çıkmamış ya şimdiye kadar?
Asansör değil mi?
Bilmiyorum anne.
Cennet Bey.
Soramazsın niye çıkmadı diye. Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah.
Anne, anne.
Bahar! Anne. Burada mısın? Geldiler, tamam, iyiyiz, iyiyiz.
Ender.
Çağırdık, birazdan açacağız, hiç merak etmeyin. Ayşe şuraya.
Gel gel şşt, beni takip et, beni takip et. Şşt, Bulut beni takip et gel.
Faruk Bey'in klostrofobisi var da.
Ya şşt, Bulut, Bulut beni takip et.
Bebeğim, sakin olmaya çalış, tamam mı?
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Değil mi?
Faruk Bey, Faruk Bey, Faruk Bey, bir dakika Faruk Bey. Faruk Bey iyi misiniz? Bir dakika Faruk Bey. Şöyle uzanın Faruk Bey. Tamam, tamam.
E, kanka yanıma ışınlayamam ki, ben bilmiyorum ki. Şaka şaka geliyor. Hemen ışınlayayım.
Bayıldı, bayıldı Faruk Bey bayıldı.
Babamı arıyorum.
Ara, babanı ara. Canım, buradayız biz.
Buradayız, buradayız, hiç merak etmeyin.
Sakın merak etme, tamam mı? Buradayız.
Müsaadenizle benim bunu açmam gerekiyor. Acil bir durum olabilir.
Aa Deniz.
Ta- tabii tabii hocam buyurun. Biz epey yol aldık zaten.
Ee, Murat Bey bir şeye ihtiyacın olursa buralardayım.
Ay yanlış yazdım ya.
Murat Bey, bu arada burada son üç ayın listesi ve iç rapor listesi var. İsterseniz buna da bir bakın. Yani hemşire sorumluları için kurmuş olduğumuz checklist sistemi de burada.
Işın. Kanka ışınla demedim mi?
Biliyorsunuz bayağı olaylı bir devre oldu bu.
<laughs> Kızıyor bir de ya. Ba- keşke Buğra yapmasaydı. Keşke Buğra yapsaydım, Buğra ne laf yapardı.
Allah'ım yarabbim ya. Ne oluyor? Ne oldu Bahar?
Ne zaman açacaksınız? Hemen!
Hocam bu asansörlerin bakımı yapılmadı mı ya? Ya yapıldı bildiğim kadarıyla. Teknisyenler nerede? Bahar benim de yok.
<laughs>
Neredesiniz ya? Hüseyin Bey'in aşağıdan ulaşmaya çalıştık. Ulaşamadık, bir de buradaki panoya deneyeceğiz.
Zombi oğlum. Sen hayırdır lan? Bizim mahallenin abilerini. Lan.
Arkadaşlar burada toplantı Yok bence de burada kalabalık yapmayalım.
Badem mi?
Zaten teftiş var. Herkes işini Burada kafede bekler misin?
Oy.
Rica ederim.
Oğlum Zümrüt bir boka yaramıyor ya.
Burada durayım, ses çıkarmayacağım. Kenarda duracağım ben.
Bok bile daha iyi. Bok bile daha iyi ya.
Geliyor. Biz niye bir toplattıktan çıkıp diğerine koşuyoruz?
Ay.
Ne?
Ayılmıyor. Ayılmıyor. Hala baygın.
Gerçekten mi kanka, ben bilmiyordum yoksa uzaklarına gideceğini.
Bahar şuuru nasıl? Bilinci kapalı mı? Bu kalp krizi ya da beyin kanaması falan bakar mısın?
Şaka mı yapıyorlar? Oğlum buraya biri basmış ya.
Değil Timur. İkisi de değil. Karın
Ağrısıyla bayıldı zaten. E, Cenin pozisyonunda şimdi.
Ka- kanka ben zaten senin yanındayım yani. Işınlasam nereye gidersin? <laughs>
Bakıyorum bir daha.
Aa.
yüz yirmi.
Oha lan. Ş- kanka dışarıdan öyle bir ses ki sesle biri geçiyor ki.
Ne?
Ara, arabadan geliyor arabadan. Aç şunu. Aşkı gelmiş aç.
Ay pardon. Pardon pardon. Hayırdır oğlum sen beni.
Evet,
Oğlum video on üç.
Ee, şey, duyuyor musunuz beni?
Eee.
Ee, şey, e, Naz'ı arayın. Ee, bir medikal görüntüsünü öğrenelim Faruk Bey'in.
<laughs>
Mehmet Bey'e ulaşalım.
Mehmet Bey, o zaman ben Naz'ı arıyorum abi.
Ben burada gezeyim de sizin yanınıza gelirim. Ben bekle ya. Ben bir de şey yapayım. Ee, görüş şeyini yapayım.
Bitti mi işi?
Herkes iyi mi?
Hoş geldiniz.
Bugün çok önemli misafirlerimiz var.
Evet.
Herkes çok tamam mı?
Islak değil mi orası yine? Tamam.
Güzel. İyi. Bir, bir daha yapabilirsin onu. Sanki keki biraz fazla gelmiş. Nasıl hamur? Gayet iyi şefim. Ona çok sevdiğini söyle, tamam mı?
Dur kalkınca
Alo.
Ay, kedi geldi bu sefer de.
Ne çabuk geldin.
Ee, Naz sakın panik yapma. Faruk Bey asansörde kaldı.
Ne?
Ee, ama
Yeah. Tamam ben sizin yanınıza ışınlanıyorum.
Faruk Bey'in bir klostrofobisi veya kronik bir rahatsızlığı var mı biliyor musun?
Değiş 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 hani yine.
Ee, Faruk amca iyi mi şu anda?
Olmuş yani sen geç.
E, iyi, iyi, iyi. Kurtaracağız yani. Sen ulaşırsan telefona cevap ver.
Hey you.
Duymuyorsunuz. Tansiyon hastası olduğunu hatırlıyorum ama böyle büyük bir operasyon geçirdiğini zannetmiyorum.
Evet.
Yani hatırlamıyorum öyle bir şey. Turp gibiydi. Geleyim mi Evren?
İşte Buğra, işte Buğra Leonardo Ronaldo'yu öldüreyim mi?
E, yok, ben seni bilgilendiririm.
Bana haber ver, olur mu?
Tamam.
Naz, bir şey mi oldu? Şefim iyi misin? Ee, şey,
Hayırdır oğlum sen?
asansörde kalmış da.
Ben daha sonra geleyim.
Ya oğlum sen hayırdır lan? Demir, demir kılıçla sen... Aa yukarıdan zombi sesi geliyor kanka, dikkatli olun.
Cem bizim yeni komiğimiz arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Ee, nasılmış bari, iyi miymiş?
İşte oğlum eski günleri özledim ben.
Evren ben hallederim dedi ama.
Halleder o zaman.
Hii, ay.
Faruk yanıyor bu arada.
Yok. Benim sürümüm geldi. İyi hadi üstünü değiştir. Gir mutfağa.
<laughs> Şey hoca hocalar çocukları e, yan sıraya alırken. Şşt, tamam. Tam hoca hocalar kanka hoca kanka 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 ho, hoca hocalar öğrencileri başka yere alırken öğrenciler
Acil müdahale gerekiyor.
ben bir yemeğimi gömeyim göm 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 göm.
Hastanesiyle uğraşıyorlar. Ama senin bir şeyler yapman gerek.
Aa yemek bitti lan.
Yardım Bey, ne yapabilirim? Ben müdahaleden başka ne yapabilirim?
What?
Ultrasonu getir.
Anneler Günü hediyelerimin adresi hepsi buradayla Bahar devam edecek.
Lan
Gel ya.
Bura. Aa.
Hiç yapma ya.
Tamam. Oğlum ben ben neredeyim biliyor musun? Tamam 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 tamam. Tamam uy uyandırmadın daha. Uyandırmadın daha. Uyandırmadın. Gel gel gel. Çık çık. <laughs> Ya Buğra beni ışınlasana kanka. Ben niye ışınladım mal mıyım ben? <laughs> Adam bir de direkt lan. Oğlum aşağı çok görmek istiyorum. Bu kanka bir dur ya. Buğra sağ sağ oraya gitme de yanlışlıkla.
Ne yapıyorsun?
Oğlum itme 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 itme. Ya iyi ki.
Niye, Melih, Ege, suyu karıştırıyor yeni su koysana ona.
Ya git ya, seni bir daha ışınlayan gay. Ben geldim Buğra. At. Dayı ben nasıl düştüm ya?
Hayır şimdi Şahin, kum torbası açı dedi de kum torbası yani benim isem niye gelmiyor diye.
O zaman o zaman şey Eymen herkesi vururken. Ben de geliyorum çünkü alın açın. Alın açın, ben de geliyorum. Ya a o ölmedim ölmedim ölmedim. Durun durun ölmedim ölmedim. Şş, nerede nerede nerede? Vardım neredesin? Ödümü koptu lan. Telefon çalmış.
Kanka Warden uyandı, Warden uyandı. Warden uyandı. Warden neredesin Warden?
Her zaman geldiğini
Oğlum Warden yok ya. Kanka Warden bize galiba yaz.
yirmi protokoller olmama rağmen
Al. Kanka Warden uyudu, Warden uyudu, uyudu.
o günlere ne diyorum biliyor musun?
Oha, en yukarıda elmas var. Oğlum ben şu an geziyorum, öyle bir büyük ki kanka, maden madenden daha büyük. Lan köy mü bura? Oğlum köy buldum desem yalan olur mu? Yok lan köy değilmiş. Oğlum oyunun sesi çok geliyor. Kanka Warden uyandı ya, haberiniz olsun. Hoppa. Kanka Warden uyandı. Warden uyandı kardeş. Ha ben geziyorum kardeş burada. Warden'ın Warden hiç umurumda değil. Çıksa önüme selam veririm giderim. Kanka ben ışınlamayı bilmiyorum. <gasps> Benim zırhım neredeymiş? <coughs> Öyle bir şey yapamıyor ki. <coughs> Oğlum aşağı inse, adam aşağı inse ölecek. Ben burada geziyorum canım. Bekle ben şeye hediye bırakayım. Hmm. Neredesin Warden? Warden neredesin? Oğlum. Warden. Neredesin oğlum? Ay Warden abi burada mı?
Vardın abi. Vardın abi. Ay oğlum vardı. Kanka Vardın abiden fotoğraf isteyecektim. Vardın abiden fotoğraf isteyecektim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eee Vardın'la savaştık ama ya. Bekle ya. Ay. Oğlum sen hayırdır lan? Pardon pardon pardon. Allah Allah Allah. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, kasabaya gelmek için abone olun. Like atmayın ya. Like atın ya da. E, kasabaya gelmek için de yoruma kasaba yazın. Hadi görüşürüz. Lan aa sunucu kapatalım ha. Hadi görüşürüz. Ya oğlum ne yapıyorum ben? Hadi görüşürüz, eyvallah.